Maraş'ın yerel basını çok kıymetli bizim yanımızda. Sık sık bir araya geliyoruz. Böyle toplu olarak gelmesek ama hepinizle de sık sık görüşüyoruz. Bugün de toplanma amacımız, bir araya gelme amacımız parkımızın 22 Mart'ta yani cumartesi günü sezon başlangıcını yapacak olması. Bayramdan bir hafta önce tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Eksikliklerimizi giderdik. Yeni makineler ilave ettik. Bakımlarını, onarımlarını yaptık. Bir takım yer değişiklikleri var. Müşterilerin arz ve talep konusuna göre değişiklikler yaptık. Biz parkımızı açalı 5 yıl oldu. 5. sezona giriyoruz nasip olursa. Bu 5 sezonda bir talihsiz bir durum söz konusu oldu. Biz açtığımız yıl pandemi vardı biliyorsunuz. Tabii o süreci iyi yönetmeye çalıştık hijyen kurallarında. 2 yıl pandemi sürecimiz vardı. Daha sonraki yıl pandemi bitti. Böyle yarım sezon insanlarda pandemi tedirginliği devam ediyordu. Bir sonraki yıl biliyorsunuz deprem oldu maalesef. Tam anlamıyla bir şehre böyle bir enerjik bir eğlence merkezi anlamı katamadık. Depremden sonra kayıplar olan insanlara saygısızlık olmasın diye hiçbir konser, başka bir eğlence türünde bir şey yapmadık. Bu durumu kötüye çekmesinler diye. İnşallah bu sezon tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Kahramanmaraş'a layık olduğu bir sezon yaşatacağız, eğlence yaşatacağız. Bundan 20-25 yıl önceki Maraş Fuarı'nı çok daha üst seviyesini yapacağız. Onun üzerinde şu an anlaştığımız sanatçımız var. Konserler olacak, eğlenceler olacak, çocuklar için tiyatrolar olacak. Daha farklı etkinlikler yapacağız. Burada sosyal anlamda dükkanlar, yani burada alışveriş anlamında dükkanlar da açacağız. Bolca insanlar geldiğinde hem ailesiyle rahat vakit geçirsin, hem eğlencesini hem alışverişini yapsın diye. Expo alanı da biliyorsunuz daha yeni bir anlam kazanmaya başladı. Çevresine yapılan kafeler, restoranlar, gölle beraber. Hemen yanımızda bir alışveriş merkezi projesi var. Nasip olursa Kipaş Holding orayı yapacak. Başlıyorlar. Projesi bitmek üzere. Bura şehrin çekim merkezi, yaşam merkezi olacak. Şehrimizin de tek yaşam merkezi aslında. Açık alanlarıyla, eğlence merkezleriyle. Buranın kıymetini bilmemiz lazım.